Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıkandıktan sonra saçlarımızın gürleşmesi için şampuanladıktan sonra durulama suyunda kullanabileceğimiz bir aslında solüsyondan bahsedeceğim. Onu yapmaya çalışacağız. Ana malzememiz defne, defne yaprağımız ve karanfilimiz. Şimdi yapılışını anlatayım size. Defne yaprağından bir şöyle 6-7 tane boyutuna göre şu şekilde tenceremize atıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir 10 tane kadar da ben daha fazla kokusunu sevdiğim için karanfilin bunu iki katına da çıkartabilirim. Kendim <laughs> kullanacağım için. Ben çok seviyorum. Karanfili atıyoruz. Biraz daha defne yaprağı katalım. Ve suyumuzu bir dolduralım. Geliyorum. Çeşme suyu kullanıyoruz arkadaşlar. Ekstra maliyete herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi ürünümüzü kaynatmaya başladık. Burada kullanımını anlatmaya çalışayım size. Karanfil ve defne yapraklı olan bu solüsyon kaynayacak ve özütü geçecek. Karanfilin antibiyotik etkisi var. Saç dökülmelerine, saç kırılmalarına, artı daha gür çıkmasına sebep olacağız böylelikle. Bu karışımın faydası sonsuz, sınırsız. Artı antibiyotik etkili bir ürün. Dolayısıyla saç diplerini çok güzel besliyor. Bundan sonra, kullanımdan sonra fark edeceğiniz üzere ben etrafımda defne yaprağıyla saçlarını durulayan çok insan gördüm. Ve gerçekten bütün kalıntıları çok büyük ihtimalle şampuandan kalan kalıntılar da olabiliyor. Sonuçta kimyasal, siz sabunla yıkamıyorsunuz saçlarınızı. Bir silikon bazlı bir malzemeyle yoğuruyorsunuz aslında. Dolayısıyla bizim aslında yapmaya çalıştığımız şey saç tellerini, saç dibini biraz olsun arındırabilmek. Dolayısıyla da biz defne yaprağının ve karanfilin etkisini bu suda geçtiği zaman, durulama suyuna geçtiği zaman çok şiddetli bir şekilde göreceğiz. Defne yaprağıyla beraber olan birçok aslında Ne diyelim? Solüsyon hazırlıyoruz biliyorsunuz. Veya karanfilli birçok ürün hazırlıyoruz. Bunların başında da aslında mikrop öldürücü özelliği olan, işte boğazlarımızı temizlediğimizdeki çaylarımız, öksürük olduğumuzda kullandığımız ürünler, bunların her biri aslında karanfil mucizesini bize gösteriyor. Şimdi kaynamasını bekleyeceğim ürünün. Ondan sonra süzme işlemi yapacağım. Bir cam kavanoza ya da aktarabileceğiniz bir aparatla bir şey alacaksınız ve bunu her yıkama sonrasında saçlarınıza durulamadan sonra son su olarak kullanacaksınız. Düzenli olarak kullanıldığında saçların dökülmediği, kopmadığı, aksine gür çıktığı, daha canlı olduğu ve parlak olduğunu göreceksiniz. Ve zaten süzme işlemini de size tekrar videomuzda göstereceğim.